Arkadaşlar merhaba. Şimdi Codesys'ten yaptığımız uygulamaları Factory nokta i o'da simüle edeceğimiz bir örnek gerçekleştireceğiz. Şimdi örneğimize bakalım. Bu örnekte bizden bir üretim tesisinde ikili, üçlü, dörtlü paketleme yapabilmek için çıkan ürünleri üç ayrı bölüme gereken adetlerle dağıtılmasını sağlayan bir sistemin tasarlanması istenmiştir. Aynı zamanda bu sistemin Codesys'ten görselleştirilmesi ve Factory nokta i o'dan da simüle edilmesi istenmiştir. Şimdi Factory nokta i o'ya geçelim ve size kuracağımız bu tesisi tanıtayım. Bu tesisimizde bir adet konveyör kullandım ve bir adet emiter kullandım. Bir adet sensör kullandım. İki adet sorter kullandım ve burada da bir adet panomuz var ve bu panomuzda da iki adet start butonu var. Bu startlardan bir tanesiyle emiteri, bir tanesiyle konveyörü devreye alacağım. Bir adet stop butonu var. Bu stop butonuyla emiterimi durduracağım. Reset butonum var. Bu reset butonu ile sistemi resetleyeceğim ve bir adet de acil stop butonum var. Şimdi Codesys'te programlamadan önce yapacağımız programın nasıl bir şey olacağından bahsedeyim. Bu tesiste emiterden benim ürünlerim gelecek. Bu konveyör üzerinden giderken gereken yerlere gereken adette dağılacak. Bu nasıl olacak? Buradan gelen ürünlerim sensör yardımıyla buraya dört tane, buraya üç tane, buraya iki tane olarak dağılacaktır. Sensör gereken programlamada buraya dört tane gelebilmesi için buradaki sorter ikiyi devreye alacak. Buraya dört tane ürünüm gelecek. dört tane ürünüm geldikten sonra bu sorterımı devre dışı bırakacak ve bunu devreye alacak ki sonraki üç ürünü buraya yerleştirmek için. Sonra sorter birim devreden çıkacak ve iki ürünüm direkt buraya gelecek ve sistem bu şekilde kendiliğinden işleyecektir. Şimdi de bu tesisi Codesys'te nasıl programlayacağız? Biraz da ona bakalım. Şimdi Codesys üzerinde bu tesis için nasıl bir programlama yapmamız gerekiyor ona bakalım. Benim bu tesiste çalıştırdığım makineler bir adet konveyör, bir adet emiter, burada Q bir olarak göstermişim, sorter ve beltler vardı. Şimdi konveyör için klasik bir tane start ve bir tane stop butonu bağlamışım ve mühürlemişim. Aynı zamanda emiter için de bir adet start, bir adet stop butonu bağlamışım ve mühürlemişim. Fakat burada emiterimin çalışması için konveyörümün çalışmasını da şart aramışım ve o yüzden buraya konveyör de eklemişim. Ben paketleme işlemi yapacağım için bu örnekte sayıcı kullandım. Yani ürünlerimi dediğim gibi adetlere bölerek dağıtıyordum. O yüzden sayıcı kullandım. Şimdi bu sayıcımın başına bir adet sensör eklemişim ve bu sensörden geçen ürünleri sayıcımın saymasını istedim. Buraya Q bir de eklemişim ama bunun çok önemi yok. Aslında direkt sensörle bağlayabilirdim. Fakat zaten Q bir aktif olduğu için bu devre her türlü tamamlanacak. Şimdi ne demiştik? Sensörden ürünler geçtikçe sayıcımın saymasını istiyorum. Burada sayıcımın ama en fazla bire kadar saymasını istemişim. Sensörümden ilk ürün geçtiği zaman benim sayıcım çıkış verecek. Sayıcım çıkış verince sorter iki ve belt iki devreye girecek. Bunu neden yaptım? Ne demiştim? Buraya dört tane ürünün gelmesini istiyorum. Şimdi sensörümden ilk ürün geçtiği zaman sorter ikim aktif olacaktı. O zaman burası kapanacak ve benim ilk ürünüm buraya gelecek. İkinci ürünüm gelse o da buraya gelecek. Üçüncü ürünüm gelse o da buraya gelecek. Dördüncü ürünüm gelse o da buraya gelecek. Peki ne zamana kadar böyle olacak? Ben buraya en fazla dört tane istemiştim. Artık durması lazım veya bir şeylerin değişmesi lazım. Şöyle ki ben bir sayıcı daha tanımladım. Bu sayıcımın da en fazla beşe kadar saymasını istemişim. Yani beşinci ürün geçtiğinde artık bu sayıcım aktif olacak. Peki bu sayıcım aktif olunca ne olacak? İşte burada sayıcı ikimin reset kısmına sayıcı üçün kontağını bağlamışım. Sayıcı üçün çıkış verdiğinde bu kontak kapanacak ve sayıcı iki resetlenecek. Sayıcı iki resetlenince ne olacak? Sorter eski haline alacak ve bu yol açılacak. Benim beşinci ürünüm böyle devam edecek. Aynı zamanda sayıcı üçün de çıkış verdiği zaman sorter bir ve belt bir aktif olacak. Yani burası kapanacak. Benim beşinci ürünüm buraya gelecek. Ben buraya üç tane ürün göndermek istiyordum. O zaman benim altıncı ürünüm de buraya gelip yedinci ürünüm de buraya gelsin. Şimdi üç taneyi tamamladık. Peki şimdi ne olacak? Bir tane daha sayıcım var ve bunun da en fazla sekize kadar saymasını istedim. Yani benim sekizinci ürünüm geldiği zaman ne olacak? Sayıcı dördünden çıkış alacağım. Peki sayıcı dördünden çıkış aldığım zaman ne olacak? Buradaki sayıcı üçümün reset kısmındaki kontağını kapatacak ve sayıcı üçüm resetlenecek. Sayıcı üçüm resetlenince ne olacak? Bu sorter eski haline alacak ve benim artık ürünlerim direkt karşıya gitmeye başlayacak. sekizinci ürünüm geldiği zaman direkt karşıya gidecek. Buraya da iki tane ürün göndermiştim. sekizinci ürünüm karşıya gitti bir, dokuzuncu ürünüm karşıya gitti ve iki oldu. Ben şu an tesisin yapması gereken bütün her şeyi yaptım. Bu saatten sonra ne olması gerekiyor? Aynı bu şekilde devam etmesi gerekiyor. Yani onun için de en son bir tane sayıcı tanımladım. En fazla dokuza kadar say dedim. Ve sonra da çıkış al. Bu çıkışta ne var? Reset var. Reset'te bütün sayıcıları resetleyip, yani sistemi resetleyip tekrar başa dönmesini sağladım. Codesys üzerinden bu tesis için programlamaları inceledik. Şimdi de P L C'mizin bağlantılarını yapalım. Şimdi burada File kısmından Drive'a tıklıyorum ve benim burada P L C'm gözüküyor. Şimdi burada ne yapmışım? Start'ın karşısına Start buton biri tanımlamışım. Peki ben Start'la neyi çalıştırıyorum? Emitterimi çalıştırıyorum. Yani ben burada Start buton bir ile emitterimi çalıştıracağım. Yani Start birin karşısına Start buton ikiyi tanımlamışım. Şimdi buradaki Start bire bakıyoruz. Biz buradaki Start bir ile konveyörü çalıştırıyoruz. O zaman Start buton iki ile konveyörü çalıştıracağız. Bu şekilde eşleştiriyoruz. Stop'un karşısına stop butonu getirirsem benim programdaki stop'un görevini buradaki stop buton bir görecektir. Stop birin karşısına emergency stop biri getirmişim.
Bunun görevini bu buton görecektir. Aynı zamanda programımdaki sensörün karşısına da diffuse sensörü getirdim. Yani benim buradaki Factory I O'daki sensörüm programımdaki sensörün görevini görecek. Şimdi çıkış tarafına biraz bakalım. Burada Q birin karşısına emitter biri getirmişim. Yani biz zaten programda Q bir ile emiteri çalıştırmayı hedefliyorduk. O yüzden Q birin, programdaki Q birin karşılığına benim Factory I O'daki emitterimi getiriyorum ki Q birden çıkış aldığımda aynı zamanda emitterden de çıkış alayım ve emitterimi çalıştırayım. Conveyor'un karşısına da conveyor'u getirdim. Sonrasında ise burada sorter iki ve belt iki vardı. Şimdi sorter iki hangisi oluyordu? Yani benim oradaki sorter ikiden ilk sayıcımın çıkışı sorter iki. Yani ben bu sorter iki ile şunu kapatıp burayı düşürmesini hedefliyordum. O zaman burada ne var? Sorter iki bir turn, sorter iki turn var. O zaman sorter ikimin karşısına şöyle sorter ikiyi getireceğim. Yanlış bağlamışım, düzeltiyorum. Belt ikimin karşısına da yine belt ikiyi getireceğim. Belt birin karşısına belt biri, sorter birin karşısına sorter biri getireceğim ve bağlantımı bu şekilde tamamlayacağım. Şimdi gelin sistemi çalıştıralım. Nasıl çalıştığını görelim. Şimdi burada start buton iki var. Ben start buton ikiyi neye tanımladım? Start bire. Ben start bir ile neyi çalıştırıyorum? Conveyor. O zaman ben buradan start buton ikiye önce şuradan bir aktif hale getireyim. Ben buradan start buton ikiye tıkladığımda gördüğünüz gibi conveyor'um devreye girdi. Bununla da emiteri devreye sokacaktım ve soktum. Şimdi şuradan sensörden ilk ürünüm geçti ve sorter birim devreye girdi ve ben de zaten bunu hedefliyordum. Buraya bir tane ürün düştü. Şunun hızını da biraz artırayım. Hı. İkinci ürünüm geçti sayıcıdan ve ikinci ürünüm de buraya düştü. üç. Dördüncü ürünüm geçti ve düştü. Ben zaten bu kısma dört tane ürün yerleştirmek istiyordum. Beşinci ürünüm geçince bu devreden çıktı ve bu aktif oldu. Gördüğünüz gibi ikinci ürünüm düştü. Üçüncü, ben zaten buraya üç tane ürün istiyordum. Şimdi burası devreden çıktı ve karşıya gidiyor. bir, iki. Ben de buraya iki tane ürün istiyordum. Ve sistem tekrar başa döndü. Şuradan da stop butonuna bakalım. Stop'la emiteri durduruyoruz. Emergency stop'la komple sistemi durduruyoruz. Az önce Factory I O'dan çalıştırdık. Şimdi de Codesys'ten komut gönderip buradaki Factory I O'dan çıkışları görelim, çalıştığını görelim. Bunu Codesys'teki Visualization kısmıyla yapalım. Şimdi ben buradan Start Conveyor dersem Conveyor'um devreye girdi. Burada da çalıştığını görüyorsunuz Codesys'te. Pardon, Factory I O'da. Sonra Start Emitter dediğimde ise burada emitterim devreye girdi ve sistemim çalıştı. Ne demiştim? Birincide çıkış alacağım. Sorterlarım devreye girecek.
Sayıcımı saydığını görüyorsunuz. dört, sayıcım beş oldu ve bu çıkış aldı. Bunlar devreye girdi. Bakın bu kontak kapandı ve sayıcı iki resetlendi. Sayıcım yediyi sayıyor. Bakın sekizi saydığında ise bu çıkış verdi. Buradaki kontak sayesinde sayıcı üç resetlendi. dokuz oldu ve bütün sistem resetlendi. Başa döndü. Gördüğünüz gibi. Evet, kırk birinci örneğimizde bu kadardı. Önce ne yaptık? Codesys'ten programladık. Sonra Factory I O'da tesisimizi kurduk. Factory I O'da P L C ile eşleştirdik. Factory I O'da eşleştirdiğimiz P L C ile tesisimizi çalıştırdık. Sonra codesys üzerinden komut gönderip çalıştırdık. İkisinin arasındaki haberleşmeyi gördük. Factory I O kapsamında ilk örnek biraz basit olmuş olabilir ama ilerleyen zamanlarda daha iyi örnekler de gelecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.